Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Eyüp. Ee, bugün omuz antrenmanı yapacağız. Çok güzel bir antrenman olacak inşallah. Yanımda Eren var. Dünkü video e, ve antrenman çok güzeldi hani gerçekten. Şimdi çıkalım dışarıya, antrenmana gidelim. Geldim şu an.
Sen omza ağır çalışıyorsun ama bu alette yetmiş üç falan. Çok üst düzey değil mi lan? İki setim var.
Şimdi bir seksen ikide ne kadar çıkar deneyeyim. Ondan sonra drop gireceğim tükenişe kadar.
Hadi bakalım.
Ölüyorum ama ya. Orada girebilir. Şimdi aldım buralarını. O arada sandım. He? Ha? Birisi şurama geliyor, birisi bana geliyor. Ama kanka bir şey demiyorum.
Çok yapmacıklar kanka. Türkler ya. Çok yapmacıklar kanka ya. Yani suratlarını bir göreceksin kanka. Bakıyor. Böyle kanka kocaman. Şey gibi olur. Abi geçen mi? Şey, şey, e, matematik dışında ders. Evet, evet. Onun gibi oluyor. Artıracağım ya, bu sarmadı beni. Artıracağım. Siktiğimin dersinden yine çöp olacağım herhalde.
Evet arkadaşlar, herkese selam. Şu an antrenmandan çıktım. Ee, biraz karanlık, kusura bakmayın. Eve gitmeden de çekmek istedim videoyu. Arkadaşlar bugünkü antrenman çok güzeldi. Çıkışta poz, hani poz vermeyi unuttum. Video çekmeyi unuttum. Kusura bakmayın. Ama hani sevincim var şu yönde. Vücudumda çok aşırı e, derecede hızlı bir güçlenme var. Şu sıralar bir tık e, antrenmanların üzerine gittiğim için zaten şu sıralar düzenli video atıyorum. Çok güzel hissediyorum ya. Mesela altı tane muscle up çıktı. Hani videoya çektiğimizde dört tane mi üç tane mi ne çıktı tam hatırlamıyorum ama muscle up denedim. Baktım altı tane çıkıyor. Hani sakatlıktan sonra hiç çıkmamıştı. Baktım muscle up attım. altı tane çıktı. Hani çok güzel bir şey bu benim için. Ne zamandır girmediğimden dolayı. Hani altı tane muscle up bayağı garipsedim. Hani ben de nasıl attım dedim. Hatta hani normalde tek elime atarım, ondan sonra basarım. Hani e, bu, bu yaptığımda direkt iki elimle beraber çıktım mesela. Bu çok güzeldi. İnşallah sesimiz de e, size düzgün geliyordur. Şu anda kameranın birine oturdum. Şöyle bir bisküvi aldım.
Hani antrenmanı eve gidene kadar tok tutsun diye. Çünkü çok açım şu anda. Ee, şeyden geliyorum, sanayiden geliyorum mesela. Ee, o kadar çalışıyorum çalışıyorum. Eve geliyorum, yemek yemeden direkt idmana geliyorum mesela. Hani e, çünkü aç karnına idman yaptığımda daha güzel oluyor. Yani böyle normalde yemek yersem eve geldiğim gibi ya da işte böyle dükkanda yedikten sonra geldiğimde içim çok bulanıyor antrenmanda. Bunların olmaması için eve geldiğim gibi yemek yemeden çıkıyorum. Hani e, videolarım da şu sıralar çok fazla izlenmeye başladı. Hani böyle dört yüzdür, beş yüzdür. Bunlardan dolayı sizlere çok teşekkür ederim. Ee, sadece beğenilerimiz az ve e, kanala abone olan kişi sayısı çok az. Ama sağlık olsun, yavaş yavaş büyüyeceğiz inşallah. Hani e, büyümek gibi bir amacım yok. Sadece bir, belirli bir kitleye hani ulaşayım. E, yön vereyim yeter yani. Ben onu istiyorum arkadaşlar. Bugünkü antrenmanımız çok güzeldi dediğim gibi. E, sondaki yaptığım overhead press'te hani e, barbell overhead press. Onda e, çok yüksek kilo giremedim. E, lateral raise girdim. Ondan sonra overhead press makinesinde girdim. Fullledim. E, fulllediğimizin videosunu arkadaşım dik çekmiş. Onu koyamayacağım o yüzden videoya. Zaten de izlemişsinizdir yani. Ama yetmiş üç kilo ile sekiz tekrar mı on tekrar mı ne çıkarttım tam hatırlamıyorum. Yakında da e, videoların kaliteleri daha çok artacak. Yani inşallah bu on beş tatilden sonra. Videoların kalitesini arttırabilmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Güzel bir e, telefonumu değiştireceğim. Yani inşallah tabii ki de. Onun dışında yarın kol ve arka kol günü çok güzel geçecek inşallah. Arkaya doğru yaptığımız bir hareket vardı şu. O e, cross cross light mı? Ne öyle bir şey. Tam hatırlamıyorum ismini. Ondaki formu düzeltmeye çalışacağım. İki videodur e, formu bayağı kötü yapıyorum da. Düzeltmeye çalışacağım elimden geldiğince. Ama yine de şöyle açılmasında bence hiçbir sıkıntı yok. Hani benim düşüncem o yönde. Onun dışında işte bazı arkadaşlarımız işte e, bench press'e girmeden önce niye o kadar ağır kiloya giriyorsun filan vesaire diye yorum yapmışlar. Bench'te sakatlık istemiyorum ya. Hani sakatlık geçirdim. Hani sakatlık da denmez tabii. Çatlak oldu. Bir buçuk ay spor yapamadım. Çok kötü bir şey arkadaşlar. Ondan dolayı esnetmeye olabildiğince özen göstermeye başladım. Mesela belim de şu aralar acıyor ama geçti. Geçmesi iyi oldu. Öyle diyeyim. Biraz boş yaptım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Videomu burada bitirmek zorundayım. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.